Hünkârım,
Söyle Malkoçoğlu, nedir mesele?
yüce padişahımız müsaade ederlerse ayrılma vakti geldi hünkârım.
Bir sonraki menzile gidersin. Zira yol daha emniyetli.
Hünkârım siz beni merak etmeyin. Buraları avucumun içi gibi bilirim. Eşkıyası kafiri saldıracak olursa onları da ezer geçerim elbet.
Tuna'dan ayrı kalamayacaksın anlaşılan. Gitmek isteyenin önünde durulmaz elbet. Benden sana müsaade. Git ve serhadlerde zaferden zafere koş.
Lütfettiniz hünkârım. Hakkınızı helal edin.
Helal olsun. Ben senden razıyım, Yüce Rabbim de senden razı olsun. Kılıcın keskin, yüzün ak olsun.
Hünkârım.
Mehmet. Oğlum. Mehmet. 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 Oğlum. Mehmet. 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 Oğlum. Oğlum. Mehmet. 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 Hünkârım. Bir cami yaptırmak istiyorum. Mimarbaşı Sinan Ağa'ya haber verdim. Derhal çalışmalara başladı.
Siz yüce hünkârımızın kudretine ve heybetine yakışır bir cami olacaktır elbet hünkârım.
İnşallah. Lakin caminin nerede olacağı mühim Hoca Çelebi.
Siz merak buyurmayın hünkârım. Ben münasip yerleri tespit eder, size arz ederim.
Âlâ. Dikkatli olmak lazım Rüstem Paşa. Öyle bir yer seçelim ki bu cami tek bir kulumun dahi hanesini gölgede bırakmasın. Kimsenin gönlü kalmasın.
Hünkârım, Saruhan Sancağı'ndan bir ulak geldi. Bir an evvel huzura kabulü beklerler.
Alın içeri.
Hünkârım, ben Şehzade Mehmet Hazretleri'nin hususi ulağı Ömer Çavuş'um.
Söyle Ömer Çavuş.
Şehzademiz Sultan Mehmet Hazretleri, yakalandıkları çiçek hastalığından mütevellit Hakk'ın rahmetine kavuştular.
Bu sesler nasıl sustu? Yüreğimin gürültüsünü duyuyorum. Bu koku, gül kokusu duymak istiyorum. Kan, barut kokusu genzimi yakıyor.